Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum?
Sizi belki tanımayanlar vardır. Rahmetli ünlü müzik adamı, müzisyen Hüseyin Altın'ın kızısınız.
Evet, Hüseyin Altın'ın kızıyım. Sanatçı Hüseyin Altın'ın kızıyım. Ee, onun yolunda ilerlemeye e, başladım. İki tane eserini cover yaptım. Ee, en son D M C etiketiyle e, start verdik. E, şu anda çalışmalarım devam ediyor. YouTube akustik projelerim devam ediyor. Ne sordun?
Nasıl? <laughs> Nasıl peki babanızın e, babanızın ardından müzik yapmak, müziğe başlamak size neler hissettiriyor? Yani baba yadigarı bir iş yapıyorsunuz neticede.
Evet, çok heyecanlıyım ee, ve çok gururluyum. Çünkü bıraktığı isim ve soyisim benim için e, gerçekten büyük bir miras.
Hı hı.
Ee, onun ismi anıldıkça e, her şeyden önce büyük bir saygıyla anılıyorum. Bu beni çok onur ediyor. Şarkılarını söylemek e, benim için e, büyük bir heyecan, hem avantaj hem dezavantaj. Çünkü çok büyük bir sese sahipti. Biraz zorlanıyorum ama başaracağıma inanıyorum.
Özellikle hangi taraflarda zorlanıyorsunuz? Sanat camiasından destek olanlar var mı? Bazı şeyleri aşmak zor mu oluyor?
Evet, çok zor. Gerçekten bu piyasanın içine girebilmek, özellikle babam yokken bunu denemek benim için, e, çok zorlayıcı bir süreç oldu. E, ama merdivenleri yavaş yavaş çıkarak kalıcı olabilmek benim için daha önemli. Bunu sağlamaya çalışıyorum açıkçası.
Var mı başka bir şey? Onun haricinde. Şeyi de soralım. Son dönemde malumunuz işte birçok e, sanatçının arabesk söyleyen birçok e, ünlü ismin filmi yapıldı.
Evet. Evet.
Hala da yapılıyor. E, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? E, babanızla ilgili hiç böyle bir proje geldi mi? Gelirse sıcak bakar mısınız? Ne olur bu konu hakkındaki düşünceniz?
Ee, şöyle ki zaten babamın, e, üzgün ve yıkıcı bir hayatı oldu. Bilenler bilir. Ee, bununla ilgili birkaç proje bize geldi. Düşünüyoruz. Değerlendirme aşamasındayız şu anda.
Yani ne olursa e, evet dersiniz ya da hani projeye nasıl dahil olursunuz? Yani projenin içinde olup belli şeyleri onaylamanız ya da okeylemeniz mi gerekir? Ya böyle bir şey olursa nasıl evet dersiniz?
Tabii ki de illaki. Şöyle, evet, şöyle, evet, e, yolculuğ, yolculukta Hüseyin Altın'ın, e, isminin, e, doğru bir şekilde anılarak, e, farklı, e, sapmalar olmadan doğru bir şekilde lan zaten çok acı bir hayatı babamın var.
Ne sunmaları gerekir ya da size?
E, dediğim gibi tekrar orada parantez açıyorum, bilenler bilir.
Hı hı.
E, bir Müslüm Gürses, bir Bergen, belki aynı seviyede acılar yaşamış bir Hüseyin Altın. Ama sanatını icra ederek bir yerlere gelmeye çalışan bir sanatçı olduğu için bu çok duyulmadı. Ee, Doğru bir şekilde anılırsa, sapmadan, eee, doğru bir şekilde çekilirse düşüncelerimiz, eee, onaylı olabilir. Ama dediğim gibi bu değişkenlik gösterebilir.
Bu zamana kadar e, gelen teklifler oldu mu?
Evet, oldu, evet.
Yapımcılarla görüştünüz mü hiç?
Eee, iki üç kere bir yapımcıyla görüştük. Eee, dediğim gibi, eee, en son, eee, teklif edilen biraz hoşuma gitti ama birazcık da, eee, gitmedi diyelim. Emm, burayı nasıl toparlayacağımı bilemiyorum.
Senaryo kısmında bir takım çarpıklıklar vardı ya da sizi rahatsız eden bir takım taraflar mı vardı?
Hı hı. Evet, tabii ki de. Yani, eee, daha farklı biliyorsunuz film başka bir şey. Daha duygu, eee, yüksek tutulduğu için senaryo birazcık daha saptırıldı.
Hı hı hı.
O yüzden kabul etmedik. Yani farklı proje oldu o yüzden. Başka bir, eee, sanatçının hayatı oldu. Yakında da bunu görürsünüz zaten.
Siz sürekli babanızın şarkılarını mı söylüyorsunuz yoksa kendi şarkılarınız var mı?
Yani, şu anda ben yeni bir şarkı yaptım. Kendi sözüm bestem ama öncelik birazcık daha babamı anarak yola ilerlemeye, eee, başladım diyebilirim.
İleride böyle film dışında mesela bir albüm, e, babanızın şarkılarıyla ünlülerin söylediği böyle bir e, şeyler oluyor.
Evet.
Güzel popüler e, projeler var. Öyle bir çalışmanız var.
Evet, var. Bununla ilgili çalışmalar da aynı şekilde oldu. Babam rahmetli olduktan sonra özellikle bu daha çok gündeme geldi. Farklı sanatçılara yapılmıştı zaten biliyorsunuz. Hüseyin Altın'a da yapılmak istedi. Eee, bununla ilgili de tekliflere hâlâ açığım. Eee, benim için ve ailem için, kardeşlerim ve onların da onayıyla olduğu sürece, eee, belki değerlendirilebilir.
Bu, bu yola çıkmadan önce ailenizin desteği nasıldı? Destekliyorlar mı? Yani ne söylüyorlar? Sizi teşvik mi ediyorlar?
Eee, tabii. <chuckles> Benim çocukluk hayalim olduğu için bu, eee, ve, eee, bu yüzden, eee, her zaman i içindeydim babam sağken de de onunla beraber ed konserlerini, etkinliklerini. Çocukluk hayalim olduğu için beni destekliyorlar sağ olsunlar, hep de yanımdalar.
Peki babanız siz şarkı söylerken dinliyor muydu? Ne diyordu? Sen şarkıcı ol ya da olma gibi böyle bir şey. Aman kızım yapma gibi böyle bir şey var mıydı?
Evet, aslında bu konuya değinmeniz çok güzel oldu benim için. Şöyle küçük bir anım var, anlatayım. Eee, ben lise dönemlerimde de, işte, okulda hep koro şefliği vesaire sesimiz çok şükür, hani, babadan gelme güzel olduğu için, hani, eğitim daha yolun başında. Ben çok ufakken bir hatta babam rahmetli olduktan sonra bu kasete ulaştım. Bunu da ilerleyen zamanlarda bir albüm niteliğinde başına koyup sesini, eee, paylaşmak istiyorum sevenlerin, babamın sevenleri ve benim sevenlerimle. Orada benim sesimde bir mırıldanma olduğu için, hani, şarkıcı mı olacak, sanatçı mı olacak benim kızım diyerek olsun gibisinden ama sağken de çok aktif değildik bu konuda birlikte. Biraz ön yargıları vardı.
O yüzden.
Evet. O yüzden birazcık o onu kaybettikten sonra başlama kararı aldım.
Şu an yanınızda olsaydı ne derdi bu yolda size? Nasıl yaklaşır?
Beni gururla taşıyacağına eminim. Ben onu çünkü öyle taşıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir detay alalım. Çok kısa.
Tamam. Çantamı ne yapayım?